Herkese merhabalar. Bugün karavanın boyasına başlıyorum. Herkesin bahsettiği su bazlı yağlı boya Dio'nun. Mat rengine bakmıştım aslında ama bu tarz boyalarda mat olmuyormuş. Parlak boya oluyormuş. Herhalde bu da fena olmaz diye düşünüyorum. Önemli olan sağlam olması. Tahtanın üzerindeki, tahta arasındaki boşlukları da doldurması açısından bu boyayı tercih ettim. Bununla başlayacağım. Yaz sezonu bitiyor artık. İşlerim azaldığı için bu hafta boya işinden başlayarak işimi biraz azaltmak istedim. Boya kısmını bitirdikten sonra evyemi takacağım, ocağımı takacağım. Artık onlar da oradan kalksın, burada yerleşsinler. Geçen gün ben işteydim Bodrum'da. Aracı kardeşime bıraktım. O da kısımlardaki kapak kısımlarını yaptı, tarafı yaptı. Sağ olsun. Yine yan kapıda üst kısma e, lambiri yaptı. Onun dışında arka bagaj kapılarında açıklıklar vardı. Oraları tamamladı. Şimdi ben de artık boya kısmını bitirip işimi biraz hızlandırmak istiyorum. Herkese keyifli seyirler. Arkadaşlar Big olan boyayı yüz kırk beş liraya aldım. Sanayiye kadar gitmedim. Bizim burada bir yapı market var. Sanayi bize, bize uzak. Belki bir tık daha ucuz olabilir sanayide. on yirmi lira. Dedim ama dedim onun için yakıt yakmayayım da oraya kadar.
Selam. Biz geldik. Dora uyandı. Babaya bak.
Tabii şey göremiyor. Bunu çekeyim mi?
Dora baba yukarıda bak.
Merhaba.
Çok şey. Narin, nazlı dişinden dolayı. Ben biraz dolandırayım bari.
Tamam.
Kolay gelsin.
Ben de şeyde ışıkları söktüm. Şuranın çerçevesini söktüm. Şimdi o ince şeyleri yapacağım. Bir tane fırça buldum. Aralara girmiyor çünkü rulo. Oralara boya yapacağım.
İlk katı yaptım ama ruloyla bu aralara giremedim. Şimdi fırçayla araları yapacağım. Ufak tefek yerleri de yine fırçayla tamamlayacağım.
İlk katı yaptım. Şu aralara rulo girmediği için oraları fırçayla yaptım ama bayağı bir vakit kaybettirdi ama boyanın kalitesi gerçekten çok iyi. Bir kez boya kokmuyor. Zaten üzerinde de yazmışlar. İnce, lambreye çok yakıştı. Yani şu an bile çok güzel gözüküyor. İşte arada boya katları olduğu için onlar yüzünden bir kat daha atmak lazım diyor. Hidrolüks. Ahşap, metal ve duvar yüzeyleri için parlak boya. Kokusuz, insan sağlığına ve çevreye dost, su ile silinmeye dayanıklı. Örtücü, sararmayan, darbe ve çizilmelere karşı dayanıklı boyadır. İkinci katı inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Akşam da oradan işe geçmem lazım. Herkese tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Evet, yorumunuzu alalım.
Ferah. <gasps> Efe.
Ama
Koptu mu? Yok. Ha.
of oğlum ya.
<laughs> Evet.
Olacak şey mi şu an? Bu yapılacak şey mi şu an? Bırak onu. Öğle yemeği yiyorum şu an akşam.
Beyaz çok güzel. Çizmek biraz komik duruyor ama daha ikinciyi yapmadın değil mi?
Boya çok çabuk kuruyor. Çok ince. Sadece ikinci katı kaldı şimdi. Aynı zamanda metale de boya sürebiliyorsun bunu. O yüzden şuraları da geçeceğim.
Evet, bugün on ikiden beri çalışıyorum sanırım. Ciddi bir iş çıkarttım. Birazdan işe geçeceğim. Ufak tefek rötuşları da yarın tekrar bakacağım. Kaçırdığım bir yerler varsa onları tamamlayacağım. Ama genel olarak gayet güzel oldu. Bu boyayı herkese tavsiye ederim. Dio Hydroplux. Dio Hydroplux. Su bazlı yağlı boya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.